Merhabalar. Nihayet Skyrim'e kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Evet, önceki sürüme oranla aradaki fark ne diye soracak olursanız şu anda sadece modlar, evet. Birkaç grafik modumuz var ekstra olarak. Yeni bilgisayarımdan ötürü biraz daha rahat durumdayım. Şimdi şu fareyi bir ayarlayalım. Yine Türkçe mod bulup kurdum. Bu biraz daha rahat gibi duruyor. Fare hızıyla alakalı bir şey yok mu acaba? Bir dakika. Fare hassaslığı. Ha. Az bir şey arttıralım şöyle bakayım. Yine yavaş. Bir tık daha arttıralım. Eski videoları izlemedim. En son nerede kaldım bilmiyorum. O yüzden tamamen doğaçlama takılacağız. Bir görev listemize bakalım. Ha, ilerlediklerimize bakalım. Word of Power. Hmm. Karanlık yerleri de bayağı karartmış he. Şimdi benim gitmem gerekiyor oraya. Benim atım da yoktu değil mi? Gerçi burada at yok herhalde zaten. Ahır tipi bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. En son nerede kaldıydık, ne yapıyorduk hiç bilmiyorum ya. Karakterimizin durumu neydi onu da bilmiyorum. Şöyle sık sık kaydedelim de. Başımız ağrımasın. Bir haydut kampı bitirmiştim burada. O ne lan? S A. Wow. Çok enteresan. Şurada ne var acaba? Ay. Ee, bitti. Tamam o zaman. Bu kadardı. Bekle, Stormfang. on dokuz. Bu on beş. Şunu al. Gel lan. O, o yakıyormuş. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dakika ya. Oğlum ben Necromancer değil miyim?
Tamam, Atronach çağırabiliyorum, okey. Ben bir şey daha çağırabiliyordum sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlamıyormuşum bak. Çağırabiliyorum ya. Ama o kız da ateşten olduğu için tabii. Buna pek de bir faydası olacağını zannetmiyorum. En azından hedefi aldı. Öyle düşün. Oh be. Öl lan. Tamam, bunlar alıştırmaydı. Bunlar alıştırmaydı. Şunlar çok acayipmiş. Ha, perklere bakalım. Perkler biraz farklılaşmış olması lazımdı. Hatta bana puan, evet puanlarımı e, geri iade etmiş bazılarını. Şimdi bu ne? E, canlandırmalar yüzde otuz beş daha az harcar. Evet, bunu ver. Bunu bir daha aç. Okey. Dual casting, e, conjure spell power increasing effectiveness and cost. Hmm. Dual casting dediği muhtemelen çift elle birlikte çağırma gibi bir mevzu. E, efektini arttırıyormuş fakat e, ihtiyaç duyulan şeyi yükseltiyormuş. Savaşa girdikten sonra üç tane ölü sıçan demek istiyor sanırım. E, benim kontrolümde üç tane ölü sıçan şey yapıyormuş. Aa, bunların cesetleri yükseliyormuş fakat bilmem ne bilmem ne yapıyorlarmış. Yok. Sanırım savaş bittiği zaman yok oluyorlarmış. Ee, Destruction büyüleri yüzde otuz beş daha az harcarmış ve bir miktar daha güçlü olurlarmış. Buna ver. Ateş topu falan atıyoruz ya çünkü. Oradan önemli. Ha, açık mavi yazanları alabiliyorum galiba. Gereken yirmi diyor ama ben on bir levelim. Ha pardon, bu gereken şunu şey olmalı. Okey. Yok etme kısmım otuz dört benim. Yok etme seviyesi, oyuncu seviyesi değil. Yok etme büyüleri kullandığım için otuz dört yapmışız bunu. Okey. Okçuluk. Peki gizliliğe baksak. Pasif bir şeyler en azından. Bak gizlilik artık daha etkili olacak şimdi. yüzde on beş daha etkili olacak. Biraz daha gizlilik takılırsak bunu tekrar yükseltiriz. Bir miktar daha hızlı oluruz. Kilit açma. Bu önemli. Tam ucu ucuna kurtardım. Hmm.
Skyrim'de rastgele şekilde kilitli bir şekilde bulunan beş tane Kaderin Ejderi isimli e, sandık varmış. Bunların her biri on beş bin altın ve ücretsiz perk puanı, yani buradaki puanlardan sağlayacakmış bize. E, tabii e, sandığın içinden ayırdığımız zaman oluyormuş. Sanırım içinde bulunacak. Tıklayacağız, gelecek vesaire. Yani buna puan verirsem bunu mu açacağım? Açayım. Güzel aslında. Yani oyunun aslından daha farklı. Yok, bu bence şu anda gerekli bir şey değil. At taşıma şeyini yükseltiyormuş bu. Bunu alayım. Anam. Oo. Ben görünmüşüm ki. Atma şerefsiz. Gel kızım. Oo. Wow, ne güzel kaçtın lan. Tamam, çok güzel. Ama ona işe yaramıyor tabii ki. Nereye lan? Ana. Aa, o kılıçlıymış, kaç. Oh no. Neler geliyor başımıza ya. Ne var lan? Ya oğlum. Tamam, biz boşa geziyoruz burada ya. Ben onu anladım. En azından bir deneyelim diyecektim de. Yok, denenecek gibi değil. Bizim dönmemiz lazım. Bak gündüz vakti daha güzel ya. Gündüz vakti daha güzel. Bunlar ne acayip yaratıklar ya. Neyse. Evet. Bunu geçeceğiz mecburen. Okey. Bu görevi alacağız. Delphine'i bulacağız. O yüzden Skyrim'e dönmemiz gerekmekte. Şu ekrandakine bir bakacağım.
Şurayı işaret ediyor sanırım. Kolbjorn Höyüğü. Aa, biri var lan. Aa, Kara Elf değil mi lan bu?
Damn it. What am I... With me? What's the matter with you? Sorry, I've just had a lot of hork-faced cowards coming by to mock my efforts. Ah, it probably can't hurt to tell.
Sen biraz sinirlenmişsin birader.
You look mostly honest. The name's Rollis. Rollis Sedaris, out of Morholt.
Allah Allah.
I've got a financier waiting for me back on the mainland. Sent me here in the interests of obtaining some rare antiquities, the relics of Ahzidal.
Peki bundan bana ne?
But this whole thing became a disaster right quick, let me tell you. You come out of the northern Ashlands, you don't expect things to go easy, you know.
Anlat tamam.
But this was something outside my particular expertise.
Biz kuzeyi sadece Skyrim diye biliyorduk ama siz de haklısınız yani.
When I first got to Kolbjorn, you couldn't even see it. Buried in the ash, like most other things on this blasted island.
Allah Allah.
Dug out a pile of the stuff taller than me just to find the barrow. Who knows how much to reach the door. Excavating isn't exactly my specialty. Even if it was, the ash storms fill it in faster than you can dig.
Doğru. Peki niye tek başına yaptın ki? Salak mısın?
You think I've got that kind of money? No, I only get paid on delivery. Can't afford to go out of pocket for a thousand septims on this. Takes money to make money, all that rot.
Kesinlikle sana para harcamam birader. Benim atım öldü lan.
There's a lot of it at the other end.
Bin septimim olsa ben yine at alırım lan.
But I can't get there without a little kick to start it off.
Sana mı veririm?
You ever hear of Ahzidal?
Bilgi alalım.
He was the first great Nord enchanter, maybe even the first human to master elven methods. His best work was buried with him, though. A set that my patron calls the relics are supposed to be down in his tomb. Now, they're old, and they're powerful. A combination like that makes them pretty valuable to certain people. And I happen to know certain people.
Allah Allah.
What? We can sort out the details of our arrange. Do you have the gold?
Ulan veriyorum lan.
It's all here. Well then, looks like I have a good bit of... I'll head back to Raven Rock and round up some diggers. Pleasure doing business with you, partner. I'll see you soon.
Okey, görüşürüz. İyi güzel, farklı bir görev şeyi keşfettik.
Okey. Gayet başarılıydı. Ne oldu lan? Az saldırı var. Lan! O tarafa doğru gitsem. O. Demin gökyüzünde bir şey uçtu kocaman. Oğlum bu oyunun bu detayları beni bitiriyor ya. Allah'ım. Niye bu kadar iyisin be? Hayır, hepsi rastgele ama çok güzel görebiliyorsun yani. Çok iyi ya. İnsanın aklını alacak güzellikte şeyler çıkarabiliyor. Hala. Bak kaç yıl geçti. Şöyle şöyle. Bir de böyle aklını alacak türden şeyler var tabi. Bunlar da işin ilginç kısmı. Neyse devam edelim. Burada da iki tane öldürülmüş. Ha, bunlar bayağı saldırı yemişler. Okey. Hatırladım da ben burada bir türlü satıcı bulamamıştım değil mi? Elimdekileri satacak. Rezillik ya. Aha. Bunlara satabilirim gibi.
My husband Bendel feared visitors would shun Raven Rock. I'm glad to see he was mistaken.
Vallahi.
Miserable. Just miserable. Oh, I hate this place.
Always nice to speak to someone from the mainland.
Niye balım?
Don't take this the wrong way, but you look a little sickly.
Tabi tabi sen de haklı. Ben değil, sen hasta gibi görünüyorsun.
Find my pickaxe yet?
Nasıl belirdin arkamda?
Glover Mallory's the name. If you're looking for a smith, you found one of the best. Looking to protect yourself or deal some damage?
Şey bunlar hep. Hatıra.
Hop hop hop. Bunlar hatıra hatıra. Ne kadar da çok varmış lan. Okey. Okey. Şöyle manzaraya doğru son bir bakalım. Buradan gideceğiz çünkü. yirmi level olmadan gelmeyeceğim buraya bir daha. Skyrim görevlerini yapacağız. Birader merhaba.
The Northern Maid is in ship shape and ready to go. Captain Gallon does the business around here. I'm just a ship's.
Kaptan kim?
Hmm.
Skyrim'e dönüş yapmak istiyorum.
Can't say I'd mind heading out and get yourself settled then.
Welcome to Skyrim again. Wow. Buraları daha güzel yapmış bu arada modları ya. Buranın suyu da hızlı akıyor. Oh, evet, inanılmaz. Ve Skyrim topraklarına geri gelmiş bulunmaktayız. Solstheim bu tarafta. Hakikaten daha kuzeyde kalıyormuş. Biz kuzey diye Skyrim diyoruz ama. Ha şurası. Irmak Koru. Yemin ediyorum içim bir huzur kapladı ya. Ay. Şu siyahlıklar aslında şeyle kapatılabilir. Skylight seçeneğini kaldırırsam kapanır da.
What was that? By the gods.
Ejderha var.
Dragon! Everyone inside, now!
Ejderha var.
By Ysmir, you won't leave here alive!
S A. İleri gider dedim de gitmedi. Aa güzel, fırlatabiliyorsun. Anam ana. Push. Önümü görmüyorum burada. Acaba partikül ışığı ekleme falan var mıydı oyunda? E N B ayarlarında falan varsa onları da yükleyeyim ben. Tamam dur şimdi. Kıvılcımı al. Alevleri al. Dur çözeceğim dur.
Al. Hiçbiri tutmadı galiba. Dur. Bittik. Şunu al. Şunu al. Bunu da al. Ateşe karşı dayanıklılığı al. Kız burada kaldı ya. Anam. Öl. Öldü mü? Öldü kanka, öldü öldü. Dur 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 dur. Bir tane şey vardı.
I never would have believed it if I hadn't seen it with my own eyes.
Sol taraf için bağışıklığa mı sahip? Dur o zaman. Aklıma daha güzel bir şey geldi.
You there. The Dawnguard is looking for anyone willing to fight against the growing vampire menace. What do you say?
Vampirleri öldürmek mantıklı olur muydu acaba?
We're vampire hunters. We search out and destroy those blood-sucking scum wherever we f- You're not paying attention then. Like almost... Haven't you heard that the Hall of the Vigilance was... The Vigilance mostly hunt down dead. That's why our leader, Isran, has re-established...
Yok, dinlemek istemiyorum birader. Ben şu an vampir öldürmek istemiyorum, sorry.
That's what everybody... If you change your mind and decide to join the fight before it's too late, talk to Isran at southeast of Riften.
Belki de güzel bir lore kaçırıyorum ama yapacak bir şey yok. Ee? Evet arkadaşlar. E, köyümüz ejderha temalıdır. Gördüğünüz gibi. Ee, yani kalk diyorum sana, kalk. Tamam, bunu alamıyoruz zombi diye. Sanki bunun gibi bir büyü daha vardı bende ya. Ama yokmuş herhalde. Neyse, görmüyor da olabilirim. Problem değil. Buna da yıldırım al. Şöyle kat. Oğlum, Skyrim'de tavuk demek tanrı demektir bu arada. O yüzden sakın dokunmayın.
You.
Sonu kötü olur.
Come on in. We got warm food, warm drinks, and warm beds.
I don't think you were followed. Come on, I have a plan.
Geliyorum canım. Neymiş planın görelim. Merhaba. Çi.
Yürüyeceğim mi? Ana benim takipçim vardı değil mi bir tane? O da ölmüştü. Şimdi hatırladım da. Neyse kapıda konuşalım.
I figured out how we're going to get you into the Thalmor Embassy.
Allah Allah.
That would be a bad idea. I'd be too likely to attract the wrong kind of attention. But they don't know you at all yet. The Thalmor ambassador, Elenwen, regularly throws parties where the
I can get you into one of those parties. Once you're inside the embassy, you can...
Hmm, gruplardan birinin içine koyacaklarmış beni.
I have a contact inside the embassy. He's not up for this kind of high...
İçeridekilerden biriyle etkileşimdeymiş.
His name is Malborn. Would...
elf. Plenty of reason to hate the Thalmor. You can trust him. I'll get word for him to meet you in Solitude at the Winking Skeever. You know it? While you're doing that, I'll work on getting you an invitation to Ellen. Meet me at the Solitude Stables after you've arranged things with Malborn. Any questions? Don't worry about Malborn. He's not a... he's a wood elf.
Luckily, they don't know who he really is.
Okey. Şöyle bir sorguya çekelim de.
Let me handle that. Let me handle that. You'll have a real... In- That's when the fun starts. You'll have to slip away from the party without raising... Then you'll need to find Elenwen's office and search her files.
Okey. Okey.
Malborn should be able to point you. Sounds good. Be careful.
Sen de be careful. Benlik çok da büyük bir sıkıntı yok ki yani. Süpürge kadar ihtiyacım var süpürgeye. Merhaba.
We got rooms and food. Drink, too. I cook. Ain't much else to tell.
Tamam. Bir ara uğrarım. Şöyle bir oturabilir miyim? Oh, çok iyi gözüküyor ya.
Look alive, will ya?
Yes, sir.
İşte bu be. Neyse burada bitirelim bu bölümü. Gayet keyifliydi.
You want a drink?
Yeni söylentiler var mı?
People say there's someone in Riften that can change your face, make you look completely different. Drink for the thirsty, food for the hungry.
Ne satıyorsun bakayım? Ver bir tane hadi.
Mm-hmm.
Ah lan. Nereye gidiyor ki? Şöyle.
Need something?
Değil. Çık.
Hmm?
Yok yok git. Videodayım. İş çıkartacağım başıma. Oğlum bir video kapatacağım. Kalkın gidin lan. Ben kalkıyorum.
What can I do for you?
Rahatınızı bozmayın. Ben çıkıyorum buradan. Siz takılın keyfinizce. Ay aman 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 aman.
I've been looking for you.
Hay anasını arkadaş.
Ah, a letter from the Jarl. Looks like that's it. Got to go.
Bu muydu? Neyse onu da bir ziyaret ederiz. Uyuyan dev hanı. Evet. E, ejderha cesedi manzarasıyla <clears throat> şöyle güzel bir kapanış. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben açıkçası keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Manzaralar hoş tabii ki her zaman gibi. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.